Geçti. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu türevi olan f türev fonksiyonu grafiği aşağıda verilmiştir. Hangileri doğrudur demiş. Bir azalandır diyor. Bakın burası önemli. F fonksiyonu için bir de f türev fonksiyonu için. Bu artan olduğu yerlerde f türev artıdır. Azalan olduğu yerlerde eksidir. Bunlar bunu ifade eder. Fonksiyon artanken artıdır, azalanken eksidir. Bakın burada f türev hep eksi. Hep eksi. O zaman f fonksiyonu sürekli azalan. Doğru. Bir doğru. İki diyor ki f A bir yerel maksimum değeridir. Yanlış. F A'nın yerel maksimum olması için bunun türev değil fonksiyon. Fonksiyonun grafiği olması lazım. F'in grafiği olsaydı buna maksimum diyebilirdik. Ama türevin olduğu için bunun herhangi bir şekilde şöyle geçiş noktaları bize bir şey ifade etmez. O yüzden yanlıştır dedim. ikiye eledim. F ikinci türev tanımlı değildir diyor. Ne demek bu? Bu noktada bunun da bir daha türevini alınca buranın diyor tanımsız olması, türevsiz olması lazım diyor. Doğru mu? Türev neydi? Türevli olma durumu neydi? Türevli olma meselesi. Sağdan ve soldan türevler eşit. Türevler eşit. Burada öyle mi? Hayır. Bakın. Şu keskin noktalarda nedir? Türevsizdir. Niye? Çünkü şuranın türevi ile buranın türevi farklı birbirinden. Aynı olabilmesi için bu şekilde keskin değil de geçişlerin böyle olması lazım. Bunda sıkıntı yok. Bunda türevler aynı. Aynı eğride aynı şeyler var. Eğim aynı olduğu için sıkıntı yok, problem yok. Sadece üst noktada eğim sıfırdır. Türev sıfıra eşit. Ama burada keskin olduğu için sağdan ve soldan eğimler birbirinden farklı, yani türevler farklı olduğu için tanımsızdır. O yüzden doğrudur. Bu da doğru. Cevabımız bir ve üç. C şıkkı olmuş oldu.